Lan niye önümde durdun?
Gelin.
Gidiyorduk.
Bekle, ben ayarlayacağım size.
Hadi hadi. <laughs>
<laughs> Yavaş lan.
Ha,
Ha?
Hazır mısınız?
Ha iktir.
hadi sal bizi sal.
<laughs> Gidiyoruz lan.
<laughs> Amına koyayım. Hadi lan.
Hadi.
Bekle
Ya abi şu
Ya dur dur
bekle bekle.
tümsek hafiften ya.
hadi.
Sal sal sal.
Aha.
Anam.
Ah.
<laughs> Lan bug'a girdik.
Oğlum kaldım ben.
Lan çıkamıyorum.
Şimdi bekle açtım.
Ha.
Step bro, I'm stuck.
Oğlum bunu nasıl kaldıracağız?
Değil mi? Dur dur bunu kaldırır şimdi.
Aga siz ağaçları kazın, ben bir şey yer düzleme tool alıp yol yapmaya gidiyorum oraya.
Dur ben yolu kaldırayım ya.
Taşları temizleyin abi siz oradaki. Ne? Ben nereye koydum bu tool'u ya? Hah burada.
Oğlum boş boş şeylerle uğraşmayalım. Gidelim artık hadi.
Bekle bekle. Buradan mı salıyoruz? Nereden salıyoruz?
<clears throat> Enes göstersin sana, ben şu taşları temizleyeyim.
Orada ne oluyor lan? Ha. Lan dur lan.
Tamam bekle. Düz yapmaya çalışıyorum.